Merhaba chat, hoş geldiniz. Yeni bir Football Manager bölümüyle sizlerle birlikteyiz. YouTube like'ını, yorumunu atıyorsun diye böyle konuşuyor falan. Çok teşekkür ediyorum şimdiden. Bir önceki sezonda kalmıştık. Bir önceki sezon neler oldu hemen bakıyoruz. Evet, bir şekilde 6. bitirmeyi başardık chat. Sağ olsun Saint Etienne bizim elimize su dökemedi ve Avrupa Kupası Konferans Ligi ne katılmayı başardık. Son iki maç kala bırakmıştık. Bir teklif gelmedi bize. Biz de iş kovalamadık. Rennes'de yarım kalmış bir maceramız var falan gibi triplere girdik diyebiliriz. Peki bu sezon Avrupa Kupası'nda tabii önce playoff oynayacağız. Playoff'u geçersek alacağız gruplara. Dolayısıyla umarım başımıza korkunç şeyler gelmez. Fransa Kupası'ndaki beklenti çeyrek final. Bu biraz üzücü olsa da belki yaparız ve bizden yine 6. olmamızı bekliyor yönetim. Sezon öncesi bakışta şimdilik gene 6. bitirmemiz. Durumlar bu şekilde. Şimdi kimler gitti, kimler geldi, bugün ne yapacağız? Ve pek de istemediğimiz bir transfer Max Norman Williamson. Aslında transfer etmeyi düşündüğüm, daha doğrusu göndermeyi düşündüğüm oyunculardan biri değildi. Kendisi çok maaş istedi benden. 3,5 milyon falan maaş istedi. 1 milyon civarı alırken. Ben de saçmalama 2 veririm dedim. Kızdı. Sonra da 2 milyona Leeds'e gitti. İşte bu da böyle bir karakter. Ama kusura bakma, sana da 3 küsür milyon euro maaş verecek değilim. İlk transferimiz sonunda peşinde koştuğumuz, kendisi 29 yaşında falandı biz peşinde koşmaya başladığımızdan beri 33 yaşına kadar geldi. Anca sözleşmesi bitti Bournemouth'la ve biz de bedelsiz olarak kendisini aldık. Bournemouth'taki performansı gayet iyi. Tabii 33 yaşında olması hoş değil açıkçası ama yalnızca bir senelik bir kontrat. Hem de bu yaşta bile 33 yaşında olmasına rağmen canavar gibi topçu. Tek dezavantajı AB'nin dışında kontenjanı dolduracak Lerma. Bir diğer bedelsiz transferimiz Daniel Formin. Ona da daha önce bakmıştık. Formin de 31 yaşında. Maalesef o da biraz yaşlı ama yine bedelsiz olarak kadroya katabileceğimiz iyi isimlerden biriydi Formin. Ricardo Pereira Leicester'dan bize kiralık olarak geliyor. Sağ bekte bir değişiklik yapmayı düşünüyoruz. Az sağ bekimizi satmayı düşünüyoruz, anlatacağım. Pereira'yı da yedek sağ bek olarak kiraladık. Biraz fazla para verdik ama ondan dolayı biraz pişmanım. Silis Zagaritis 2 milyon bonservise kendisini alma fırsatı çıktı karşımıza. 2 milyona yedek sol bek alırım yani, başka bir sol bekimiz yok şu an Igor dışında. Bir sürü eksiğimiz var demek sevgili arkadaşlar. Transfer bütçemiz Norman Williamson'ın satışıyla birlikte 22'ye kadar çıktı. Maalesef 5 falandı ya da 9'muş pardon, evet. Ama bu maaş bütçesiyle değiştirmiştim ben onu, 5'e düşürmüştüm. Neyse şu anda fena bir bütçemiz oluşmuyor yavaş yavaş. Sen emekli olmuyor muydun ya Burigard? Sen bırakıyordun. Ben sana jübile maçı yaptım. Niye bırakmadın hala? Allah Allah. Neyse bu gidecek. Burigard'ı geçtim. Ha, Takahiro Nakai. Onu bir kiralık Önerisi yapalım. Onu da göndereceğiz. Cyril Martin. Şimdi bu dostumuz bir enteresan. Çünkü potansiyeline kesinlikle daha ulaşmadı ama 22 yaşında. Belki hiç ulaşmayacak. Güzel pasör yedeği olsun diye aldım ama AB dışı oyuncu olduğu için onu daha önemli oyunculara harcarız o kontenjanı. Cyril Martin'i satsak şu an güzel para kazanırız chat. Yani bu zihinselle müthiş iş yapar ama kardeşim bu kadar mı teknik olmaz ya? İnsan bir şeyi iyi yapar ya. Ya topla iyi gider ya biraz pas verir ya da iyi savunur. Hiçbir şey yapamıyor. Böyle bir tekniksizlik ben hayatımda görmedim. Ben sana ne yapacağım ki? Ne oynatacağım ben seni yani? Böyle bir adam olamaz yani. O yüzden bundan hiçbir zaman topçu olmayacak deyip şimdiden yapıştırsak mı 20 milyonu acaba? Bu transfer döneminde 20 milyonu çok verimli kullanabiliriz. Şimdi bu sene kiralık yollasam Cyril Martin'i seneye de aşağı yukarı bu fiyatlara satarız diye düşünüyorum. Çok da öyle inanılmaz bir potansiyeli yok. Kaç daha kazandırabilir? 10 milyon daha koyabilir belki üstüne. Johan Renault 5 yıldıza yakın potansiyeli var. Kiralık gönderilebilir bence. Bunun da mental hiç yok. Yani kafa çalışmıyor bunda da. Bunu da kiralık listesine ekledik. Teklifimizi yapalım. Evet, bunun dışında diğer oyuncuları zaten gördük. Diğer oyuncularda bir sıkıntımız yok. Rensch'i satabilirsek satmaya çalışacağız. Diğerlerine teklif gelirse bakacağız. Durumlar bu şekilde. Şimdi transfer şeylerimize bir daha bakalım. Evet, Zagaritis umarım gelir. 2 milyona gayet iyi bir sol bek. Igor'un yedeği yapabiliriz. Hatta Igor'u satabilirsek daha da iyi olur. Bakacağız ama önce bir bunu bir almamız lazım. Onun dışında şimdi gözlemci önceliklerinden burada bakalım kimler var. Kimleri dikkatinizi çekecek sizin. Bayağı bir oyuncu gözlemliyoruz şu anda. Biri Rodrigo Zabala. AB dışı oyuncu olarak kendisini yedek forvet yapabiliriz. Çok iyi gözükmüyor. Açık konuşacağım. Daha bir de 20, artık bir de 24 yaşında olacağı için öyle aşırı gelişmeyebilir ama çok iyi de olabilir. Topsuz alanı görüyor musun chat? Topsuz alan 18 diyelim. Şimdi işler değişti. Hızlanması 15 diyelim. Bitiriciliği 13. Şunu da yapabilirsin. Gidip evinde yenersin falan. <laughs> Driblingi falan da iyiyse bak bundan topçu olur. Bir açılsın bakalım beraber. Zavaleta <laughs> resmen ikisini karıştıralım diye. Biri Zabala, biri Zavaleta. O da AB dışı oyuncu. 14 milyona değer mi? 5 yıldızsa değebilir. Şimdiden fena değil. Şimdiden fena değil ama 5 yıldız değilse tabii değmeyebilir. O da 22 yaşında, biraz yaşlanmış. Ama iyi olma potansiyeli var. Bunlara bakacağız. Evet, yine 24 yaşında bir santrafor adayı. Hollandalı. İyi olma potansiyeli var. Ucuz olma potansiyeli de var. Kim izliyormuş? Galatasaray'la Marsilya. Vay vay vay. Topsuz alanı yine heyecanlandırdı beni. Bakalım. Serra geçen senelerde karşımıza çıkan bir oyuncuydu. Hatta almaya çalışmıştık ama Napoli'yi tercih etmişti. Potansiyeli çok yüksek değil. Hızı falan fena. Yine de bir gözlemliyoruz. Ucuza alabiliriz kendisini. Ama AB dışı tabii. Onu da unutmamamız lazım. Belki salabiliriz. Bilmiyorum. Neyse, gözlemlesinler. Bir zararı olmaz.
Hatta gözlemlemesinler. Evet, tanıdık bir isim. Valentin Rozier. Olur da Ranch giderse Pereira ile birlikte 2.30 yaş üstüyle dolduralım mı sağ beki? Ne diyorsunuz? Patron çıldırdı. Bu arada 23 yaş altı transfer yapmamız lazım. Yönetim kızacak yoksa. Valla Rozier fena yaşlanmamış bu arada. Hala biraz fizikseli var. Ama daha iyi bir şey olabilir. Daha iyi bir opsiyon bulabiliriz. Yine de bir bakalım. İkinci vatandaşlığı oluyor demişsin. Evet varmış ki. Yok, yokmuş. Milli ilk karşılaşma diye bir şeyin burada ne gereksiz bir. Bir an Belçika'yı görünce heyecanlandım. Bunlar da var mı ikinci vatandaşlık? Yok. Neyse saldık o zaman. Devam ediyorum. Jose Jimenez. Ucuz para kazanabiliriz. Bakalım. Fausto Vera. Ucuz. Belki bir ihtimal orta sahaya. Marian George. Rumen ve George diye bir incelemek istedim kendisini. Bakalım, pası yokmuş ama. Robert Rakic. Bundan olmaz. Boşu boşuna gözlemlemesinler. Dieter Robben. Robben ismi var diye 5 yıldız olabilirmiş. Ona birazcık daha bakalım. Alman yine 5 yıldız olma potansiyeli var. Buna da bir bakalım. Marcus Holmgren Pedersen sağ bek yedeği olarak yok be. Yok. Bu da iş yapmaz. Sivert Manswerk. Ya buna çıldırmışlar. 10 küsür milyon veriyorlar. Ben göremedim 15 milyon verilecek bir özellik bunda. Ama hala yetişebiliriz. Çok beğendiyseniz. Yine de bir incelesinler. Ha, şimdi stoper olarak böyle bir dostumuz, tekniği kötüymüş gerçi ama biraz daha açılsın öyle bakarız. Marcus Edwards. Mentaller kötü. Biraz kararsız kaldım ama mentaller ciddi kötü ya. Dimitris Nikolaou yedek stoper olarak düşünebiliriz ama 10 milyon verilmez. Marek Rodak yine yedek kaleci olarak kalsın. Chris Mepham, buna daha önceki kulüplerimizde bakmıştık. Açıkçası 6 milyona yedek stoper. Ne diyorsun chat? 30 yaşında olması kötü tabii de. Vallahi bu fiyata bu stop kaçmaz hocam. Bilmiyorum, ne diyorsunuz? Bence iyi ya. Evet, geçen seneden dostumuz Odsonne Edouard kiralık gelmişti bize. Ne yapmış? 14 maçta 5 gol 2 asistle fena olmayan bir performans göstermiş. Çok iyi mi? Hayır tabii ki değil. Bu sene de kiralığı zorlayabiliriz belki kendisine. Yok, kiralamak istemiyorlarmış. 25 milyon da biraz zor bulursunuz açıkçası. Kingsley Coman, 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 Coman şeklinde Daft Punk şakaları yapabiliriz gelirse eğer. Yine maaş sıkıntısı var ve çok da açıkçası hak eden bir profil olmamış. Dembele'ye geçen sene bakmıştık, maalesef mentaller çöp. Ay biraz belki daha iyisini bulabiliriz. Ya şu herif gelmek istemiyor. Aslında bunda benim gözüm. Kaç senedir almaya çalışıyoruz. AB dışı ama 21 yaşında 14 milyon ama gelmiyor şerefsiz ya. Buna 2 küsür verilir mi chat? Ne diyorsunuz? Şu anda maaşlara baktığımız zaman yani of, Pereira'ya nasıl gereksiz bir para verdim ya. Takımımızın en çok kazanan 6-7 oyuncusundan biri olacak verirsek. İşte gelmiyor şerefsiz. Ya bırak şimdi Copa Libertadores'i. Biz konferans ligindeyiz ya. Günter Baumgartl. İsme bak ya. Ha, buna bakacaktık. Günter Baumgartl şu an hazır değil. Ulan fena da değil gibi ha. Şşş, chat. Pas çok kötü. Uzaktan şut çok kötü. İlk kontrol yok ya. Hazır asla değil. Boşver, bununla uğraşmayalım. 2 milyon falan daha değerli şeyler yaparız. Aha, ona düşürmüşler. 26 yaşında 10 milyon. Ama benim böyle bir orta sahaya ihtiyacım yok işte. Sık sık topla beraber koşar mı? Dribbling'i 11 adama bunu mu verdiniz gerçekten? Allah'ın belaları ya. Ne kadar kötü bir trade verecek. En kötü trade yani. Pasörlüğü fena değilmiş bunun ha. Hücuma katılır kötü de. Ya Verkaç'ı artık saldım da soğukkanlılığı da kötü. Çok kötü trade'ler vermişler buna. Ağzına sıçmışlar oyuncunun ha. Yalnız pası var. Kesinlikle. Bitirici pası da var. Kararı biraz kötü de olsa vizyon pası iyi. Yedek orta saha olur da 10 milyon yani yok. 10 milyon vermem. Ya ne Moenta'sı ya? Moenta nereden çıktı ya? Kim dedi size Moenta'ya bak diye? Fena değilmiş bu arada Moenta. Vallahi olmuş ya topçu. Gene 1 ile 8 arası mı diyeceğim bana? 95 ile 9.6 milyon arası, ey Allah'ım ya. Vallahi Moenta topçu olmuş. Geçen sene kullanmıştık. Olamamıştı. Bu sene olmuş ha. Topsuz alan falan fena. Kanat forvet de olur. Ne kadar istiyorlar tabii. Ya tamam 500 bin vereyim ya. Aa, AB dışı doğru. Neyse bir bakalım. Belki kullanırız. Avrupa dışı kontenjanı için daha iyi bir seçenek olur. Moenta'dan vazgeçiyorum. Başka birini buluruz bence. Şu gözlemcilerimiz bir dönse de. Hadi Charlie be. Hadi kardeşim benim gel be. Hadi Renş sen de git artık şu Ajax'ın teklifini bir kabul et de bir bütçemizi bir görelim ya. Bir bütçemiz çıksın ortaya, ona göre bir bek alalım. Tercihen iki stoper almamız lazım. Hadi orta sahayla santraforu çözdük. Savunmayı da toparlarsak kadromuz tamamlanacak. Allah güzel şeyler olacak diye düşünüyorum. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim chat. Bir sonraki bölümde şu playoff maçında döneceğiz. Buradaki rakibimiz böyle inanılmaz zayıf olursa, ki olmaya da bilir bu arada. Biz 4'ten giriyorduk değil mi? Biz 4'ten giriyoruz. Atıyorum mesela Başakşehir, Celtic falan var yani. Elenebiliriz. Hiç belli olmaz. Ama inanılmaz zayıf falan bir rakip gelirse o zaman belki offline'da oynayabilirim ben orayı. Aslında ilk maçı oynarım. Yenilirsem 2'de geri geliriz falan. Dengeli bir takım gelirse orada döneriz. Transfer sezonu bitmeden şöyle son günlerde gene geri döneceğiz bir sonraki yayında. Belki araya sıkıştırabilirim bir sonraki perşembeye kadar bir bölüm daha. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Sağ olun, var olun. YouTube sana da teşekkür ederim like ve yorumun için.